Merhaba arkadaşlar. Sizlere yeni bir oyamla geliyorum. Bu bir sıra oya. Çok basit, çok da güzel duruyor. Bunu isteyen herkes yapabilir. Ben 3 tanesini yaptım. Şimdi size yapılışını göstereceğim. Beni izlerseniz yapılışını görürsünüz. Evet arkadaşlar. Burada oyamın başlangıcı. Buradan şimdi alt kısmını yapmak için 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Buradaydı ve şu halkamın içine batıp bir defa da çıkarıyorum. Bir zincir çekip şöyle geriye dönüyorum. 2, 3, 4 tane zincirim oldu. Şimdi burada yaptığım halkamın içine dolgu işlemi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane dolgu işlemi yaptım. Bu tarafa dönüyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bu dolgu işleminin üzerine yine dolgu işlemi yapacağım. İlmek alıyorum. Bunun içine batıyorum. 1, bir de şöyle tek ilmeğini çıkarıyorum. Bir ilmeğim kalıyor. İlmek alıp şurasına batıyorum. 1, şöyle bir ilmeğim kalıyor. Evet. 1, iki defa da çıkarıyorum. Bu sefer iki ilmeğim kaldı. Bir dolgu daha yapıyorum. Bunun üzerine 4 tane yaptım. Evet, şimdi bunları bir defa da çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyorum. Şu kısmını yapmak için. Evet arkadaşlar, bu yaprak kısmımızı bitirdikten sonra 15 tane zincirimizi çekiyoruz. Ve buradan 1, 2 tane atlayıp üçüncünün içine ilmek almadan batıyoruz şöylece. Ve bir defa da çıkarıyoruz.
Evet, buna bağlantımızı yaptık. Bu yanındaki halkamıza da iki tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2. Evet. Şöylece. Şimdi yine aynı işlemimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincirimizi çektik ve bu yanındaki halkamıza batıp bir defa da çıkarıyoruz. Evet. Burada da bir halkamız oluştu. 1, 2, 3 tane zincirimizi çekip bu halkamızın içine dolgu işlemi yapıyoruz. 1, 2, evet, burası pürçeklendiği için çıkardık. Evet, 2, 3, 4, 5 tane dolgu işlemi yaptık ve şöylece döndürüyoruz. 1, 2, 3 tane zincirimizi çekiyoruz ve şimdi bunun üzerinden devam ediyoruz. İlmek alıyoruz. Evet, şöyle bir ilmeğimizi bırakıyoruz. İki defa da çıkarıyoruz. Burada iki ilmeğimiz kaldı. Evet, şimdi 3 kaldı. Evet. Şimdi 4 kaldı. Ve onları hepsini birlikte şöylece uç kısım gibi oluyor böylece çıkarınca hepsini birlikte. Şimdi aşağıya inmek için yine zincirimizi çekiyoruz. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincirimizi çekiyoruz. Ve burada bağlantımız vardı. Buradan 1, 2, üçüncünün içine batıyoruz. İlmek almadan şöylece bir defa da çıkarıyoruz. Yanındaki halkaya da iki tane sık iğne yapıyoruz. Evet. Ve burada bu çiçeğimizin alt kısımları oluşuyor.
Evet arkadaşlar, alt kısmımızı, yeşilimizi yaptık. Şimdi bu çiçek kısmımızı size yapılışını göstereceğim. İlk önce bu yeşilimizin ucuna bağlantımızı yapıyoruz. Şöyle ipini kısaltıyoruz. Evet. Şimdi buraya ekledik ve bu deliğimizin, bu halkamızın içine bir tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimizi çekiyoruz. Ve aynı bu halkamızın içine ilmek almadan bağlantımızı yapıyoruz şöylece. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Bir ilmek alıp buraya bir dolgu işlemi yapıyoruz. Evet, şimdi ikincisinde 2 ilmek alıyoruz. Şöylece 1, 2, biraz uzatarak 3 defa da çıkarıyoruz şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çekiyoruz. Ve bu halkamıza ilmek almadan bağlantımızı yapıyoruz. Evet, şu şekil oluyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincir çekiyoruz. Bu halkamızın içine şöylece bir zincirle onları sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekil oluyor. Evet arkadaşlar, bir tanesinin yapılışını gösterdim. Şimdi koyu pembeme geçiyorum. Ve aynı şekilde uç kısmına Önce eklememi yapıyorum. Ben bu iplerimi böylece saklıyorum. Bir tane zincir çektim burada. Şimdi bu halkamın içine bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum. Yine bu halkamın içine ilmek almadan şöylece batıyorum. İkisini böyle bir defada çıkarıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. İçinden şöylece bir tane dolgu işlemi yapıyoruz. İkincisinde iki tane ilmek alıyoruz. 1, 2. Bu dolgu işlemimi birincisinden biraz şöylece uzun yapıyorum. Şimdi zincire geçiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincirimizi çekiyoruz. Ve yine aynı bu halkamın içine sabitliyoruz. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Yine ilmek almadan halkamın içine batıyorum. Evet. Çiçeğimin yapılışını gösterdim.